Muharrem'i arıyorum.
Aşka gönül vermem, aşka inanmam, yıllarca boş yere
Yeter Allah aşkına. Ne oluyoruz ya?
Ne olur bu gece beni ellemeyin.
Vermem, aşka inanmam, yıllarca boş yere ağlayıp yanmam.
Kadir'in abisi arıyor.
Yusuf? Neredesin Yusuf?
Efendim?
Ver şunu bana. Alo. Kusura bakma abi. Evet buyur. Bilmiyorum abi, aramadılar hiç beni.
Bak Muharrem. Durum gittikçe daha da tehlikeli bir hal almaya başlıyor. Bir kızı kaçırdılar. Ha, Menekşe değil, başka bir kızı.
Allah Allah.
Bak eğer biliyorsan söyle, yoksa...
Ya yemin ediyorum bilmiyorum Yusuf abi. Bak valla ben arkadaşlarla içiyorum burada.
Ya nereye gitmiş olabilirler?
Sana çok mahcubum İsmet abi. Ama bir yerden para bekliyorum. Gelsin hemen kapatacağım borcumu.
Para pul konuşmak için görüşelim demedim Muharrem. Başka bir işim var benim.
Başım üstüne abi. Söyle elimizden gelen bir şeyse.
Bana birkaç adam lazım. Güvenebileceğim yeni adamlar.
Tamam abi.
Sana diyorum Muharrem. Kime güveniyor bunlar? Nereye götürmüş olabilirler kızı?
Ya bilmiyorum valla, bilsem söylerim, yemin ederim abi.
Öyle olsun.
Ne diyor?
Aman be, Kadir'i soruyor. Valla dert oldu bunlar başıma ha. Ya bin pişman oldum be.
Benimle konuşmadı.
Boş ver Lale. Allah aşkına yeter. Düşünme artık.
Ulan amma iş be.
Geç abi.
Balcılara gidelim.
Gidelim.
Merak etme abi, gözleri bağlı.
İyi, hiç olmazsa bunu akıl etmişsiniz. Efendim Semih abi. Bir saniye abi.
Al işte şimdi yandık.
Gittin mi? Ne olmuş?
Doğruymuş abi. Karısını kaçırmış, buraya getirmiş bu salak.
Kız oradaymış.
Mümkün değil. Zeynep'in evindeydi bugün daha. Nereden almışlar onu sor.
Kızı nereden kaldırmışlar?
Bilmiyorum ki.
Resmini çekip yollasınlar bana.
Resmini çekin bana yollayın telefonla. Bir de ben göreyim şunu.
Tamam abi, derhal.
Salaklar.
Al çek şununla.
Tamam abi.
Ne oluyor?
Birkaç hatıra fotoğrafı alalım dedik. Çek.
Allah kahretsin sizi!
Düzgün dur.
Bırakın beni!
Şşş, konuşma lan, çarparım ha.
Bırakın beni! Bırakın!
Kıpırdama.
Bırakın! Bırakın! Hayvanlar!
Tamam.
Hayvanlar!
Yavaş yavaş.
Ay bırakın beni!
Lan sus sus.
Lan. Rahat dur lan.
Sizin telefon da benimki gibi hiç susmuyor. <laughs> Evden izin mi aldınız?
Kapattım, tamamen kapattım. Bu sefer kapattım. Hadi bakalım. Hoş geldiniz.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Olmaz. Olamaz.
Ne oldu abi?
Bu kız. Bu Canay.
O kim?
Allah kahretsin.
Ne var be, ne var?
Kadir, bırak kızı.
Sen karışma.
Yanlış yaptın. Çok büyük yanlış yaptın. Bütün İstanbul peşinizde.
Menekşe'yi getirmeden bu kız buradan sağ çıkmayacak. Menekşe'yi getir, kızı al. Yoksa arama beni, tamam mı? Arama.
Polise haber vermişler.
Yalan söylüyor oğlum. Blöf yapıyor.
Yaktın bizi Mustafa, yaktın bizi.
Allah Allah. Menekşe'yi öldürdüğünde ne olacaktı ki? Sende o yürek yok oğlum, anladım ben, anladım.
Bana bak.
Lan! Bu senin karın değilmiş. Niye yalan söylüyorsunuz lan dangalaklar?
Şşş. Yavaş.
Götürün kızı. Nereden aldıysanız götürün. Sen biliyorsun kızı aldığınız yeri.
Evet abi.
Al yanına birkaç kişi daha, götür yakınlarda bir yere bırak. Bu salaklar yüzünden daha fazla başımız belaya girmesin.
Ne yani, öylece bırakacak mıyız şimdi?
Kes lan! Arabaya götürün kızı. Bak hala duruyor. Patron köpürdü lan. Eline alsa gebertecek oğlum sizi.
Ya tamam ya tamam. Biz bırakmış olalım. Siz durun. Allah Allah.
Hadi bakalım temizle pisliğini.
Şş, bana bak. Rahat dur. Bak. Şimdi seni serbest bırakacağız. Götürüp aldığımız yere koyacağız. Tamam?